Galatasaray, Gabriel Sara'nın bonservisini belirledi. Aston Villa kapıyı çaldı. Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon başında İngiltere Championship ekiplerinden Norwich City'den on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara, Avrupa kulüplerinin radarına girmeye devam ediyor. Son olarak İngiltere Premier Lig ekiplerinden Aston Villa, başarılı oyuncuyu kadrosuna katmak için devreye girdi. Emery'den Gabriel Sara'ya övgü. Büyülü, İtalyan basınından Mercato'nun haberine göre Aston Villa Teknik Direktörü Unai Emery, Gabriel Sara'yı orta sahaya yapmayı planladığı takviyeler arasında ilk sıralara yerleştirdi. Emery'nin yirmi beş yaşındaki futbolcuyu büyülü bir oyuncu olarak tanımladığı ve özellikle teknik kapasitesiyle oyun görüşünden oldukça etkilendiği ifade edildi. Aston Villa'nın transfer çalışmalarında hızlı davranmak istediği, Sara için diğer rakip kulüplerin devreye girmesinden önce somut adımlar atmayı planladığı öğrenildi. Şu ana kadar her iki kulüp de resmi bir teklif sunmasa da Aston Villa'nın ön teklif olarak yirmi milyon euro'nun biraz üzerinde bir bedel önerdiği bildirildi. Galatasaray kapıyı kırk milyon eurodan açtı. Gabriel Sara için gelen ilgi sonrası Galatasaray yönetimi ise oyuncunun bonservisini kırk milyon euro olarak belirledi. Sarı Kırmızılılar, genç yaşına rağmen gösterdiği olgun futbol, Avrupa arenasındaki deneyimi ve potansiyel gelişimi nedeniyle oyuncuyu ucuza bırakmak istemiyor. Sarı'nın hem Süper Lig'de hem de Avrupa maçlarında gösterdiği performans, kulübün bu yüksek bonservis beklentisinin en önemli gerekçelerinden biri olarak öne çıkıyor. Görüşmeler devam ediyor. Taraflar arasında bonservis bedeli konusunda önemli bir fark bulunsa da, görüşmelerin olumlu bir zeminde ilerlediği ve Aston Villa'nın kısa sürede yeni bir teklif sunabileceği konuşuluyor. Galatasaray yönetimi ise oyuncunun satışı konusunda aceleci davranmak istemiyor ve hem oyuncunun isteğini hem de takımın teknik ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak karar vermeyi planlıyor. Sara'nın Galatasaray performansı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Galatasaray formasıyla Süper Lig, UEFA Avrupa Ligi, Türkiye Kupası ve Şampiyonlar Ligi elemeleri dahil olmak üzere toplam kırk beş resmi maça çıkan Gabriel Sara bu karşılaşmalarda iki gol atıp on da asist yaparak takımına önemli katkı sağladı. Özellikle oyun kurulumunda ve geçiş oyunlarında sergilediği performansla teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezlerinden biri haline geldi.